Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün saat 11.30'a geliyor. Babaannemler gelecek. Ben de bugün video çekemeyecek gibi görünüyor. Yani yarın çekeceğim herhalde, bilmiyorum da. Beyler, birkaç ayda video gelmeyebilir, yok artık diyeceksiniz. Ama gelebilir yani. Siz bana bakmayın, ben sadece öylesine diyorum. Saçım başım dönüyor. İşte ben sadece öylesine diyeyim dedim. Belki gelmeyebilir. Ama ben yine de şimdi video çekiyorum. Bu haberiniz olsun. Şimdi başlayalım. Beyler, yatağımda yatıyorum. Yatağımda rahat edemiyorum diye babamın şişme yatak aldım. Allah, telefon düşüyor. İşte beyler, şimdi ne yapalım? Abonelerimiz duruyor beyler. Dislike atıp abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki kardeşime de abone olun dedim. Bazılarınız demiş ki hiç video çekmeyin, abone olmayın. Bence de abone olmayın. Artık video çekmeyi kanalı bıraktı o çocuk. Ben de diyeyim yine de. İşte babaannemler gelecek. Şu an feribottalar. Saat 3'te burada da olabilirler. Yani bilmiyorum, olabilirler de <laughs> olmayabilirler de. Her şey zamana bağlı. Beyler, şimdi ne yapacağım? Taso maçı yapalım. Tamam. Ben şimdi size tasolarımı göstereyim. Wolf Team tasoları. Pedro Gomez. Bu da Pedro Gomez. Balotelli. Vahşi Kurt. Ve Pedro. Şimdi açık kapalı yapacağım. Açık. Açık. Pedro Gomez yapıyorum. Kapalı. Vahşi Kurt açık. Şimdi Pedro Gomez yapıyorum. Bir kere vuruyorum, olmuyor. İşte öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Ben bir şey bulamadım beyler. Eğer bir challenge varsa beyler, GTA 5'i telefonumdan oynatabilirim. Vice City çekebilirim. Ben bunları diyeyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.